Merhabalar. Ben bu videoda idealimdeki hayattan bahsetmek istiyorum. Ve geçen videolarda da az çok bahsettim ama yani bu düzenden biraz kurtulmak için çalışmalara başladım bile. Yani sabahın 6 günü 7'de kalkıp işe gitmek ve istemediğiniz insanlarla muhatap olmak, istemediğiniz birçok sorunla, aptal aptal şeylerle ilgilenmek, onları çözmeye çalışmak. Yani gerçekten de insanın kendine yaptığı çok büyük bir hata. Haksızlık daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Yanlış bir kelime kullandım. Yani bunu bazı arkadaşlarımla tartışıyorum. Mecburuz çalışmaya canım. Yani bunlar zaten hani bunlar bilinen şeyler. Hani bunları artık katlanacak. Yok abi, ben katlanmıyorum artık ya. Katlanmayacağım yani. Nedir abi bu ya? Robotik bir hayat. Yani sürekli zenginin işini yetiştirmeye, halletmeye çalışıyorsun. Ya bir günde 9'da 10'da kalkalım ya. Yani haftanın 6 günü çalışıp bir gün tatil yapmak çok adil bir şey mi? Nasıl bir düzende yaşıyoruz ya? Kapitalist bir düzen işte. Ya kölelik düzeni bu. Bu insanlık düzeni değil. Ve dünyada bu çok önceden başladı ve hala da devam ediyor. Yani ben bu işkolik insanları anlamıyorum yani. Yani ne zaman yaşamaya çalışacaklar onu da bilmiyorum. Ben kurtulacağım abi ya. Şöyle sabahın 9'unda 10'unda kalkıp güzel bir kahvaltı yapıp hafif bir kahvaltı. Ondan sonra belki gün içinde haftada 3-4 gün öyle bir spor. Ondan sonra evime geleceğim, duşumu alacağım. O gün ne yapmak istiyorum? Mesela bu mecrada mı yürümek istedim? Bugün ne konuşayım? Yani konuşacak o kadar çok şey var ki illaki bir şeyler buluruz yani. İnsanlara ne anlatayım? Neleri gözden geçirelim? Nelerle ilgili eleştirel bir şeyler yapalım? Bir felsefe yapalım, zihnimizi açalım. Belki bir iki video, 3 video duruma göre. Sonra biraz kitap okumak. Şöyle kafamı dağıtırcasına şöyle 30-40 sayfa, 50 sayfa bir kitap okumak. Ondan sonra hava güzelse şöyle bir çıkıp gezmek. Bir 20 dakika, yarım saat yürümek. Sevdiğim bir insan varsa arkadaşım ya da sevgilim, ona biraz zaman ayırmak. Yani ben böyle bir hayatı hayal ediyorum ya.
Yani istediğim bir yere gitmek varsa, ya böyle çok aşırı gezmeyi seven bir insan değilim. Yani 6 ayda 5 yere gideyim falan yok yani. Ben o tarz bir hayatı çok sevemedim. Yani benim için mesela deniz, kum, güneş olayı seneler önce bitti ya. Ciddi bak, belki 15 sene olmuştur yani. Ya bana göre değil ya. Ha doğayı severim, denizi severim, ayrı konu. Ama ben daha farklı yönde böyle huzur ve sakin bir yapım var. Sakinliği seviyorum yani. Böyle çok aşırı hareketli, yani tembel de bir insan değilim ama böyle çok aşırı hareketli, oradan oraya, oradan oraya. Ya bazısı var, ya benim <laughs> akrabalarımdan da var. Durduğu yerde duramıyor ya. Ya hiç öyle olamadım ben. Yani kusura bakmayın ama ya böyle arada sırada bir yere gitmek tabii ki de hani o kadar da değilim canım. Yani arada sırada bir yere gitmek olabilir. Şöyle yani kendim için ve sevdiklerimle birlikte bu tarz bir şey yaşamak istiyorum. Ya bunu mesela cidden hayata geçirmiş insanlar var. Geçen gün bir hanımefendinin videosu denk geldi. Yani 30-35 yaşlarında, 40'ına yakın bir hanımefendi. Ya almış arabasını, onu böyle yaşanılır bir ev haline getirmiş. Oraya geziyor, bir şeyler görüyor, yenilikler görüyor. Yani arabayla sürekli bir yerlere gidiyor. Böyle harika doğa güzelliklerine rastlıyor. Güzel tecrübeleri oluyor. İşte ne bileyim, doğa içinde yaşıyor. Yani o kadar hoşuma gitti ki bunu yapan bir çifte de denk geldim. Onlar da böyle 30 plus insanlar, 35 yaşlarında. Yani bizim yaşlarımızda insanlar yani. Harika bir hayat kurmuşlar kendilerine. Yani düşünsenize, öğrencilikte aldıkları eşyaları atmamışlar ve evlerine de yeni bir şey almamışlar. Yani ben tam benlik bir hayat yani ciddi anlamda. Yani böyle bir karavanım olsun abi. Yani bana ait olsun sadece. Yani çok güzel eşyalarımın olmasına gerek yok. Veya böyle çok iyi güzel bir evimin olmasına da gerek yok. Ya benim olsun sadece. Yani ilk videomdu yanlış hatırlamıyorsam. Ya bu hayatta ben çok fazla param olsun diye hiç uğraşmadım. Bundan sonra da uğraşmayacağım. Ciddi anlamda bu çok boş beleş bir şey. İnsanın hayatını heba eden bir şey. Ben bunu çok seneler önce gördüm. Ve gerçekten de size de tavsiyem bu. Hayatı yaşayın ya. Hayat gerçekten o açıdan. Çünkü bir daha gelmeyeceğiz. Bir tane hayatım var. Ve doya doya yaşayın. Bunun zevkini çıkarın. Ya eve geliyorsun. Saat 5. Bir şeyler atıştırıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. 6. Dışarı çık. Hadi 6 olsun. Dışarı çık 6 olsun. 1-2 saat bir yerlerde takıyorsun. Hat geliyorsun eve. Yani evin müsait değilse ya bir kitap okuyamıyorsun. Bir doğru düzgün belki müzik bile dinleyemiyorsun. Ya benim öyle bir durumum var.
Yani tek başına kalan insanlar belki bunu daha iyi yapıyor olabilirler. En azından benden. Ama onlarınki de yine robotik abi. Hani nereye kadar mesela hep evde, hep evde, hep evde veya ne kadar sürekli hep dışarıda, hep dışarıda. Ya böyle hem evde hem dışarıda bir hayat. Yani istediklerini yapabildiğin bir hayat yani. Onu ben çok istiyorum. Yani öyle de bir planım var. Yani şu an ailemle yaşamak bana çok iyi gelmiyor. Yani özel alanlarım yok, öyle söyleyeyim. Ama yakında bunu halledeceğim. Yani yavaş yavaş da bu iş düzeninden de kurtulmak istiyorum. Çünkü hayatımı yaşayamadığımı fark ettim. Gerçekten haksızlık ediyorum kendime. Bazı şeyleri kaçırıyorsun, gözden kaçırıyorsun. Çünkü eve geliyorsun, mesela benim babam hasta. Ya bir şeylere yoğunlaşacaksın veya bir şey yapacaksın. Babamla ilgili bir şey çıkıyor. İşte ne bileyim ya da annemle ilgili bir şey çıkıyor. Olmuyor yani açıkçası. O sebeple ben bununla ilgili böyle biraz araştırmaya girdim. Bu YouTube'da da biraz bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Eğer kendi özel alanımı yaratırsam bununla ilgili de daha profesyonel videolar, belki hani editli falan videolar yapmayı düşünüyorum. Ya belki de yine böyle gidebilir, bilmiyorum ama açısından söz verebilirim. Yani böyle kaynaklı bir konu hakkında kaynaklı, kabul görmüş konuları ve ispatıyla birlikte, daha doğrusu tatmin edici bilgilerle bunu vermeyi düşünüyorum. Şu anda da hayatımda olan şeylerin hep birikimini, tecrübelerimi anlatıyorum. Ve karşılaştığım, kendi yaşadıklarım veya çevremde gördüğüm tecrübeleri anlatıyorum size. <clears throat> Ama bu tabii ki de devam edecek ama bununla ilgili dediğim gibi daha böyle profesyonele yakın bir şeyler yapmak istiyorum. Bu bir de şeyle alakalı arkadaşlar. Ne kadar okuyabildiğinizle, ne kadar izleyebildiğinizle alakalı. Yani hayatı o kadar hızlı yaşıyoruz ki zaman kalmıyor ki. Yani bir yıla baktığın zaman ne kadar kitap okuyabiliyorsun? Yani anca bu tarz dediğim hayata geçebilirsen çok fazla kitap okuyabilirsin. Çok fazla bir şeyler izleyebilirsin. Onun haricinde yani ayda belki bir kitap, iki kitap, çok fazlası olmuyor. Ve o kadar çok okumak istediğim şey var ki, o kadar çok izlemek istediğim şey var ki hiçbirini tam anlamıyla yapmam gereken kadar yapamıyorum. Bu da bende çok rahatsızlık veriyor. Yani bana rahatsızlık veriyor bu olay. O sebeple <clears throat> bu hayatı, bu döngüsü <clears throat> özür dilerim, bana göre değil. Hatta geçenlerde dedim olmuştur, 5-6 ay olmuştur. Aklıma geldi şimdi konuşurken.
Bir tane hanımefendinin bir tanesi sabah evden işe giderken video çekmiş. Ve aynen şunları söylüyor. Ya diyor, sabahın 6'sında evimden çıkıyorum. Akşam 8-8.30 gibi evime giriyorum. Bu nasıl bir hayat ya diyor. Çok doğru. Gerçekten çok doğru. Yani bu yaşamak değil. Bu robotizm. O sebeple ben bu hayatın bu yönüne çok karşıyım yani. Gerçekten yaşamıyoruz abi. Yaşadığımızı zannediyoruz. O yüzden bunu en kısa sürede çözmeyi çalışacağım. Sizin de desteklerinizle, fikirleriniz varsa yorumlara lütfen bununla ilgili bir şeyler yazın. Yani akıl akıldan üstündür derler ya, ben ona gerçekten inanıyorum. Şu an benim düşünemediğimi belki düşünebilecek pek çok insan var. Ve sizin dünyanız nasıl bir dünya olmasını istersiniz? Yani yaşamak istediğiniz dünyanın nasıl olmasını istersiniz? Bunlarla ilgili de lütfen bana yazın. Israrla istiyorum. Ya bakıyorum en son tiyatroya ne zaman gittim? Belki 10 sene oldu ya. Ya gerçekten yani, ama yani çok da güzel bir tiyatroydu. <clears throat> Ya sallıyorum yani şu anda ne kadar olduğunu bilmiyorum ama uzun bir zaman oldu. Konsere gitmeyeli çok oldu. Ya gerçekten ya sinemaya bile gerçekten gidemiyorum artık. Ya biraz da böyle o hayatın elektronik teknoloji kısmı da biraz engelliyor bizi. Ona da katılıyorum ama ya bunları gerçekten yapmak istiyorum. Ya mesela benim bulunduğum şehirde veya yakın şehirlerde çok güzel şeyler oluyor, aktiviteler oluyor. Gidemiyorsun. Yani gerçekten gidemiyorsun. Stand-up'lar oluyor, konserler oluyor. Veya ne bileyim felsefe toplulukları var. Ama yani işte zaman o kadar kısıtlı ki artık yani düşündükçe böyle sinirimden bazen ağlayasım geliyor ya. O kadar yani kötü yaşıyoruz bu hayatı. Ama umarım dediğim gibi bunları en kısa sürede düzelteceğim ve sizlerle de paylaşacağım. Lütfen bu konuda bana desteğinizi esirgemeyin. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.